Antep'teyiz. İlk durağımız ise Zeugma Mozaik Müzesi. Harika, tam karşımda şu an. Zeugma Mo- Mozaik Müzesi. Daha girişte bile dikili taşlar, lahitler görebiliyorsunuz. Vay arkadaş. Athena kült heykeliymiş bu. Evet, girişten geldik. Zeugma Müzesi'ne. Wow. Perfect. Aha. Çin'i kızı tablosu nerede? Evet. Tüm parçalar eksik. Duvar resimli o da. Fresk galiba. Wow, hepsi şey ha, çok güzel. Baksana. Ne bu? Ariadne mozaiği. Baksana ya, her yer mozaik.
Bunlar Yunan tanrılarını genelde yapmış.
Hepsi Roma Yunan işte.
Poseidon var.
Bakayım. Abi müthiş. Mozaiklere bak. Nasıl ışığından dolayı kötü biraz. Baksanıza. Çok iyi. İnanılmaz gerçekten. Baksanıza mozaik, mozaiklere. Aha. Poseidon. Şimdi Çingene Kız tablosuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şurası alt taraftı. Gerçekten çok güzel.
Sarı ışıklar sarı ışıklar
Evet, şu an bakın. Burada bize bakıyor.
Bence bize her yerden baktığını görmemiz.
Bize, bence bunun gözünde kamera var.
E bana bakmıyor bu abla.
Şu an bizi izliyor.
Evet, ben de köşede.
Bak hala bakıyor.
Bana bakıyor.
Evet, Çingene Kız tablosu da şuradaydı arkadaşlar. Şuradan giriyorsunuz. İçeri çok karanlık bu arada. Sadece Çingene Kız'ın üzerinde bir ışık var. Çingene Kız'ın en önemli özelliği illüzyonist gözleri, illüzyonlu gözleri işte. Nereye giderseniz gidin size bakıyor. Evet dostlar. Gaziantep Kalesi depremde bu hale gelmiş. O yüzden çıkamıyoruz, kapalı. Restore ediliyor. Yazık ya, depremde bu hale gelmiş. Çarşıyı geziyoruz. Gaziantep güzel bir yer gerçekten. Havası falan da. Hadi bakalım. Burası da Nuri Mehmet Paşa Camii. Ama Gaziantep'liler Köşe Camii diye biliyormuş.
Olduğu için biz burada konaklamayı reddettik.
Ha, Karagöz Camii. Bak bu da depremde böyle olmuş. Çok kötü ya. Çarşı çok güzel bu arada. Onu da söyleyeyim. Gerçekten çarşı çok güzel.
Böyle geziyoruz bayağı. Gaziantep. Neredeyse bütün camiler arkadaşlar yıkılmış yani. Eski tarihi camiler bu arada. Deprem bayağı kötü etkilemiş. Şu an ben görmüyorum. Kamera yükseltmişim. Kötü ya. Neyse çarşısı güzel ama. Elmacı Pazarı'na hoş geldiniz. Elmacı Pazarı. Her yerde baharat. <laughs> Evet şu an şu an Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Gerçekten güzel bir yer. Aa bak burası yanmış mı? Gaziantep Çarşı'da oldukça büyük ve güzel. Heykeller falan var. Baya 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 baya. Ama güzelmiş. Burası Gaziantep evleriymiş arkadaşlar. Artı geri kalanlar bunlar. Çık bakalım. Burası da devam işte. Güzel yer gerçekten.